Benim kıyafetlerim tamam. Ben sana bir şey anlatacağım yavrum.
Hah, söyle Müzeyyen anne.
Bak e, dün akşam o Fatma Hanım dün akşam benim e, oğlum kızının yanında oturuyor. E, diyor ki benim benim çocuğum sırtındaki e, penyeyi bir çıkarsana pis kokuyor diye aşağılıyor. Niye aşağılıyor? Benim çocuğumun kıyafeti mi yok? Şöyle bir bakın. Şöyle bir bakın kaç tane kıyafetleri var.
Ha sen dün şuna kızdın. Müzeyyen anne dün hani
Aşağılamadım ben. Gördüğüm vaziyeti söyledim sadece.
dün Fatma anne dedi ki bir dakika canlı bağlantıda Fatma anne dün canlı bağlantı olunca bir pembe tişört vardı.
Sen parayı yedim dedim bana. Aynen.
Fatih'in üzerinde sen dedi ki o, o pembe tişörtü görelim.
Hala o tişörtü giyiyor dedim. Suç mu?
on gündür o tişörtü giyiyor.
Aynen.
on altı gündür.
Şu şu bak şu
Gördüğümde o tişörttü yine.
Şu bir dakika şu Müzeyyen anne.
şunlara bak şunlara. Şunlara bakın, beni konuşturun yavrum, beni konuşturun. Ben o kadını
Müzeyyen anne sana bir şey izleteceğim. Müzeyyen anne dün hani bu çocuklar bağlanmış TikTok'tan canlı yayın yapmışlar. Bak bir seyret sen de neler demişler. Bir görelim o yayını.
Yazık ailelere. Öyle mi? Yazık değil mi? Doğrudur. Yazık ama yapacak hiçbir şey yok. Böyle gerekirdi, böyle oldu.
Vallahi hiç beklemiyorum, gelmeyeceğim vallahi Adana'ya.
Ya ne yap, ne oldu ne olmadı söyle işte kızım. Ne şey yapıyorsun ki? Öyle böyle sıkıntı vardı kardeşim. Efendime söyleyeyim izin günümde biz başa başa baş başa dolaşamıyoruz, gezemiyoruz, edemiyoruz. Evde hapis gibi tutuyor kızı. Ee, insan yüzü görmüyor kız. Ne oldu? Bu mu, bu mu yani sahip çıkmak bunlara? Ben zorla mı kaçırdım bunu? Yok. Rıza, Rıza'yla mı kaçtım? Evet. Bitti ya.
Dur Fatma anne.
Söyle söyle. Ben bana veriyorum? Bana beni çek.
Niye konuşmuyor?
Ben darlandım ya.
Konuşsun hadi.
Ne anladın ya?
Psikolojim bozuldu ya.
Bozmazlar.
Yazık ailelere. Öyle.
Gel Fatih gel psikolojini düzeltelim, psikolojin bozuk diyor.
yazık annene, yazık annene, yazık.
Hemen
Anne dinledin mi?
Efendim.
Dinledin mi ne demiş oğlun?
Bana bak. Benim oğlum psikoloji bozuk. Bak.
Ha.
Bir yere nasıl gitti de ben, ben bunu nasıl Ankara'da yola koydum. Havlisinden, e, e, kazağından, her şeyinden ben o kadın orada aşağılıyor. Eğer benim çocuğum aşağılar ise
Bakayım kıyafetlerine Müzeyyen anne bir göster bakayım kıyafetlerini.
bak, bak, bak oğlum, bak kızım, bak, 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 bak pantolonu, gömleği, bak şuralara bak.
niye çantasına koymamış o kıyafetleri?
Kıyafetler koymuş diyor Fatma anne, ne diyorsun?
Beni oğlum, beni burada, be, beni bak e, Esra Hanım, dinler misin beni?
Ne diyeyim? Niye çantasına koymamış o kadar kıyafeti?
Evet.
Hiç kıyafeti yok
Ha söyle.
Ben onu
üstünde.
Müzeyyen anne dinliyorum.
Ben onun kıyafetine ihtiyacım yok. Oğlumun da ihtiyacı yok. Benim oğlum, benim oğlum, benim şu anda ben Ankara'ya gönderdim biliyorum. Niye benim oğlum beni kandırdığı için ben Ankara'da çalışıyorum. Size para göndereceğim.
Onu değil.
Ee, veya e, siz rahat olun. Beni niye kandırdı? Bana söyle sadece ben kızı seviyorum anne. İster miyiz? Ben paramı harcamayalım.
Peki Müzeyyen anne, Müzeyyen anne sence niye sana söylemedi?
Beni biriktirelim bunu.
Şimdi canlı yayına bağlanmışlar. Canlı yayında şöyle diyor, işte biz rahatça gezemedik, tozamadık. Ben de diyor bu kızı kaçırdım ama zorla kaçırmadım. Bak benle isteyerek geldi diyor. Yani ben çok seviyordum diyor.
E tamam isteyerek, isteyerek geldi. İsteyerek geldi. Onun annesi orada niye oğlumu aşağılıyor?
Rize'deymiş. Siz çıkaracağınız benim kızımı.
Madem öyle bir tişört aldı.
Sizin yanınızdaymış hem de.
Aa.
Herkes arayıp öyle söylüyorlar bize.
Sizin yanınızda
Sen
Benim kızım,
mı?
çıkaracaksın.
senin kızın. Yok yok benim kızım bir şey dinler misin Fatma Hanım? Benim senin kızın benim yanıma olsa yarın
Allah korusun.
benim kızım senin kızın. Ha, Allah korusun. Ben de Allah korusun diye benim de ciğerim yanıyor. Benim de evladım kayıp. Ben öyle bir aile değiliz. Biz kızını saklamıyoruz. Benim oğlumun suçu varsa sen orada suçluyorsun. Kızını al teslim nereye gidersen git.
Müze...
Ama sen de onun edeceksin. Ben oğlumdan ben çıkıyorum. Ben de annesi babası bana sormasın ki benim annem babam var. Oradaki söylediklerini o efendim
Müzeyyen anne, Müzeyyen anne, sence bu Fatih'le Sümeyye neredeler? Nerede bunlar? Ne düşünüyorsun?
ben bilmiyorum.
Biliyorum biliyorsun.
Ben bilmiyorum kızım. Ben bilmiyorum kardeşim.
Biliyorsun biliyorsun.
Çok iyi biliyorsun da işine gelmiyor.
Biliyorsun para yediriyorsun orada bakıyorsun.
Biliyorlar mı sizce?
Biliyorlar tabii.
Biliyorlar.
Biliyorlar hep bunu suçluyorlar.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Biliyorlar. Hep bizi
Biliyorlar.
Kesinlikle bilmiyorum.
arayan kişiler Rize'ye yönlendiriyor Esra Hanım. Rize'de.
Rize'deler mi?
Aynen.
Peki
Buradalar, buradalar Rize'ye yolluyorlar bize. Aslında buradalar olanlar.
Benim benim oğlum işte neredeydi bu şeyi?
Ama bizi Rize'ye yolluyorlar.
Adana'da horon ediyor.
Müzeyyen anne, Müzeyyen anne.
Adana'da horon ediyor. Beni beni bir dinle yavrum ya. Beni bir dinle de ondan sonra beni suçlarsınız ya.
Aa, bir dakika bir şey soracağım. Bir sorularımı sorayım Müzeyyen anne. Acaba Fatih'le Sümeyye size geldiler de siz de hani kız engelli diye söylemiyor musunuz?
Annesi söyledi bize engelli.
E tamam hani siz acaba siz o yüzden saklıyor olabilir misiniz?
Annesi söyledi. Benim kızım engelli dedi. Hayır, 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 hayır. Kesinlikle değil. Ben kızı cevsa bile ben ona polise teslim ederim. Ben zaten kabul değilim. Oğluma vermek için kabul değilim. Ben onun kızını almak istemiyorum. Kızını te, sağ selamet teslim verin.
Aa bir dakika Müzeyyen
Tamam mı?
Ne güzel.
anne şimdi onlar
Başından başından utan kadın sen. Sen ne demek istiyorsun?
Ben bilmiyorum. Ben sen de ne demek istiyorsun?
Sonuna kadar arkasındayım.
Sen de ne demek istiyorsun?
Ha, sen ne demek istiyorsun?
Kizuni, kizuni sen yola kodun.
Öyle bir dünya mı varmış?
Sen, sen, sen kodun yola. Sen, sen, sen kodun yola.
Utanmazlar.
Yalandan dolandan kizuni koydun yola. Hiç kusura bakma.
Müzeyyen anne, Müzeyyen anne bunlar uzun süredir belli ki aşk yaşıyorlar.
Hiç kusura bakma.
Sen hani niye evlendirmeyeceksin? Senin oğlun da aşık olmuş, ağzıyla söyledi.
Aşık olduysa bulsun parayı evlensin. Ben daha karışmıyorum.
Aa, hani doksan bini vardı Ce- Cemal Bey dedi ya dün doksan bin.
doksan bini varsa para bana gönderecekti, o parayı onlar, onlar harcadı.
Bir de iftira atıyor doksan milyar yedi diye. İf Bu program bitsin.
Onlar, onlar harcadı. Bana dedi.
Bir saniye.
Hemen ben kaymakamlığa gidiyor mu gitmiyor mu?
Fatma anne dur. Müzeyyen anne dediniz ya siz parası var doksan bin, hatta üç yüz yirmi altı mı ne küsürü de var dedi Cemal Bey dün.
Tamam bir, bir dinler misin şimdi kızım?
O kadar para.
Yavrum dinle.
Heh, evet.
Bana bak, kendisi söyledi bize, oğlum birikmiş para çalışıyor yerlerden alamadı, tazminatlar mandalada yığıldı, ben de para var anne göndereceğim sana dedi. Ben kendi dediklerini ben diyorum. Eğer varsa orada yığıldı o para.
Ben çok...
Esra Hanım ispat ettireceğim bunu.
Yoksa benim oğlum da oğlum da o zaman yalan konuştu.
Para akışımızı ispat ettireceğim.
Tamam bir dakika Fatma anne.
Ha.
Ben şunu soracağım Müzeyyen anne, bir şey sormak istiyorum.
İspat ettireceğim bunu.
Ben bu Fatih'in çok parası olduğunu düşünmüyorum. Hani bir şekilde Konya'ya gidiyor, hani Konya'da paraları çalınıyor.
Ama niye bana bana
Bence o kadar parası yok. Gerçekten yok.
Herkesten niye para dileniyor o zaman parası çok da?
bana şöyle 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 bize video attılar. Horon ediyor benim çocuğum. Kimin horonuna girdi de orada horon yaptırıyorlar madem öyle dur.
Ne horonu? Bir horon videosu varmış galiba. Horonunu kim yaptırıyor Müzeyyen anne?
Ha ha horon videosu var.
Biz yaptırmadık.
Ondan sonra bize kız, kızı kayıp
Kendi çıktı oynadı.
Kim nerede oynamış?
kızı kayıp.
Bizim komşunun kızın kocasının asker kınası vardı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.